Süleyman Demirel'in Kartezyen Düşünce Üzerine Konuşmaları. İstanbul Teknik Üniversitesi, benim yaşam tarzımı istikametlendirdi. Yani, disiplinli bir yaşam, açık net bir zihin, gerçekçi bir düşünce istikameti ve sebepten neticeye giden bir muhakeme. Böyle bir yaşam tarzı, eğitimin verdiği değerlerle olabilmiştir. Eğitim beni, çağdaş yaşam istikametine ve kartezyen düşünceye itti. Evvela çocuklarımız sağlıklı düşünmeyi, doğru karar almayı başarabilmelidir. Bunun kökünde de sebep-netice rabıtasını iyi kurabilmek yatar. Bunun Batı lisanlarındaki adı kartezyen düşünce sistemidir. Bir neticeyi farz edip ona sebep aramak yerine, sebepleri iyi tahlil ve terkip edip doğru neticeye varabilmektir. Bu düşünce sistemi fevkalade sağlıklıdır ve aynı zamanda bir metoddur. Metod, eğitimde fevkalade önemli unsurlardan birisidir. Hadiseleri müşahede etmek ve doğru analiz etmek, doğru kararlara varabilmenin temelini teşkil eder.